Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü yani videomu zaten gördüğünüz gibi hemen anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bugün pasta yapacağım arkadaşlar yine. Nasıl bir pasta? Bugün de kalpli bir pasta yapacağım sizler için. Bu pastayı arkadaşlar Gülizar gibi bugün yerli malı gibi bir şey yapıyorlarmış sınıfça. Tek kendi sınıflara ait. Gülizar da pasta yazdırmış. Annem pasta yapsın diye öğretmenler sormuş anne ne yapabilir anneniz gibisine. O da bana söyledi. Ben de yaparım dedim. Ee, sabah sabah şu anda hemen pasta yapımına başladım arkadaşlar. Saat sekiz sekiz buçuk civarları şu anda. Yapayım ki soğusun, hemen öğlene doğru yetiştirelim. Akşam söylemeyi unutmuş arkadaşlar. Okuldan geldiğinde söyleseydi bana hemen yapar dolaba atardım ama saat ta akşam onda söyledi. Burada da marketler saat dokuz gibi kapanır. İmkanı yok, bulamam. Bir de evde malzeme yoktu arkadaşlar. Malzeme olsa kendi kekimi falan hep kendim yapardım. E, bildiğiniz üzere zaten fırın pişirmiyor. Akşam saat ondan sonra da sobayı yakıp da kek de yapamadım. Öyle söyleyeyim daha doğrusu. Pudingim yoktu arkadaşlar. Krem şantim yoktu. Yani elimde malzeme de yoktu. O yüzden sabaha koydum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yine pandispanya keki bu. Hazır. Burada krem şantimiz var. Yine e, kırmızı gıda boyası döktüm. Kalp yapacağım için öyle süsleyeceğim. Arasına da puding yapacağım arkadaşlar. Kakaolu puding. E, markette şöyle bir tane boncuklu şeker gördüm. Bundan da süslemesini yaparım diye düşündüm arkadaşlar. İsterseniz hemen şöyle başlayalım. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Biliyorsunuz annem rahatsız arkadaşlar. Pek videolara odaklanamıyorum şu an, e, yani bu aralar. O yüzden de çekemiyorum diyebilirim. Bir de gelen giden misafirler çok oluyor arkadaşlar. Geçmiş olsuna. O yüzden e, bu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Eğer eşit olsun isterseniz şöyle ayarlayabilirsiniz kesim aşamasında. İlk parçamız bu şekilde. Bunu da şöyle keselim. Alt tarafına bir e, kalp şekli çıkmaya başlıyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bakın. Şöyle. Hatta şöyle göstereyim sizlere bakın. Ondan sonra pastamızı şöyle hafiften yaklaştıracağım. Hemen açıyorum arkadaşlar. Ara katlarına süt dökeceğim. Ben hemen sütümüzü hazırlayayım. Arkadaşlar üstüne sütünü döktüm. Eğer sütünüz yoksa şekerli su da dökebilirsiniz. Biraz kakaoyu ben fazla yaptım pudingi arkadaşlar. Fazla yapma sebebim de şöyle e, tabağa koyacağım yesin çocuklar diye. Şöyle bolca döküyorum arkadaşlar. İçine meyve de koyabilirsiniz. Meyvelisini de yapabilirsiniz tabii ki.
Biraz basit bir pasta. Yani hazır almadansa. Geçenki e, arabalı pasta yaptığımda da bir tane arkadaşımız yazmış. Onu yapana kadar git hazırını al gibisine. Yani bunun maliyeti daha yüksek gibi hani söylemiş. Bunun maliyeti yüksek değil arkadaşlar. İki tane puding aldım. iki buçuk T L'den beş, beş T L'den on T L yapıyor şurası. beş T L'de krem şanti on beş lira. yirmi lirada hazır kekimiz kırk T L. Yani toplasan hadi elli T L olsun. Şuradaki pastanın maliyeti şu anda elli T L. O kadar yani. Hazırını almaya kalksan şu anda elli T L'ye sanmıyorum yani pasta kalmadı galiba. Yoktur yani. Gördüğünüz gibi şunlara da böyle bu şekilde arkadaşlar. Bolca sürelim. Evet, pastamız bu şekilde. Şimdi bunları şöyle kapatacağım arkadaşlar birbirine. Evet. Diğer pastamızı da şöyle şunun üstüne kapatalım. Bunları bu şekilde şöyle bakın arkadaşlar, bunu bu şekilde, bunu da şöyle şu şekilde hemen yanına koyduktan sonra şöyle kenarlarını da silelim bir krem şantimizi sürmeden. Pastalarımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın üstüne koydum. Şimdi hemen ara katlarını da şöyle aralarına yapışsın diye şuraya bir şu şekilde yapıştıralım. Pasta işi biraz arkadaşlar aynı şey gibi, sanat eseri gibi bir şey oluyor yani. Bayağı bir ince iş diyebilirim aslında. Pasta işi var ya, gerçekten bayağı bir incelenmek istiyor.
Şunu da şöyle yapıştıralım. Şöyle yakından sizlere de göstereyim isterseniz şu tarafı şöyle. Bakın şu kenarlarına e, puding koyaraktan yapıştırma yaptım arkadaşlar. Ki şu kenarları yapışsın şöyle. Çünkü donduktan sonra da zaten e, çok güzel olur. Şöyle bir dakika, bir iki dakika şu şekilde şöyle tuttunuz mu yeterli. Bakın şu hemen yapıştı. O yüzden zaten keki yumuşatmak çok önemli. Şuralar e, çatlayabilir arkadaşlar. Önemli değil. Zaten üstüne krem şanti yapacağımız için. Şimdi krem şantimizi sürmeye başlayalım arkadaşlar. Yavaş yavaş. Erken yaptım. Biraz dinlensin diye. Bu şekilde de güzelce pastamızı süre, krem şantimizi süreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde şöyle güzelce pastamızı her tarafına krem şantiyi sürüyorum. Sadece şu sonradan koyduklarımız var ya arkadaşlar, onların altına puding sürerken biraz fazla sürün ki hani pastamız hep aynı denkte olsun. Az sürüldüğü zaman aşağıda kalıyor. Daha yeni biraz benimki öyle olmuş. O yüzden videoyu durdurdum arkadaşlar. Tekrardan hani biraz daha puding koydum. Burada da bir tane krem şanti var arkadaşlar. Geçenki arabada iki tane kullandım. Biraz kaldı. Bu sefer bir tane kullandım. Evet, bir yandan da bozuyor geride. Ben şöyle arkadaşlar tam bir ayarlayayım. Ondan sonra da bittiğini gösteririm. Arkadaşlar bakın pastayı bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi. Şöyle süslemesini yapacağım şimdi. Yine arkadaşlar şöyle poşete e, bu şekilde aparatımı koydum. Şöyle göstereyim sizlere ucunu. Bundan az bir şey ayırdım. Şu kenar kısımlarına süsleme yapacağım arkadaşlar.
Krem şantiyle arkadaşlar biraz uğraştınız mı? Yani eliniz çabuk e, davranmadınız mı diyeyim. Hemen sulanıyor, yumuşuyor yani. Benim de şu anda acelem olduğu için hemen yapıyorum arkadaşlar. Fazla dolapta da dinlendiremedim. Ama yine de iyi oluyor. Şöyle. Zaten bu kadar yapacağım. Evet. Tek bir şurası kalmış. Bakın arkadaşlar bu şekilde de yaptım. İsterseniz e, beyaz da yapılabilir. Şöyle isterseniz alt taraflarını da yapmak istiyorum ama krem şanti yeter mi onu bilmiyorum. Yapsam mı yapmasam mı? Neyse arkadaşlar yapmayayım. Etrafına bir daha dolanırım. Ama etrafına da gitmeyecek galiba. Yani gittiği kadar şöyle eşit bir şekilde. Tabii ki süslemesi size ait. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ama inşallah yetecek. İkisi olaraktan yaptım gördüğünüz gibi. Krem şanti biraz daha sert olsaydı arkadaşlar daha bir güzel böyle çıkacaktı ama biraz yumuşak. Yine de şekli güzel çıkıyor. Çok çok az krem şanti kaldı. İnşallah şurayı da tamamlarım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi tam tam gitti yani. Hı, tamam. Şöyle koyalım. Pasta, e, pastamı sizlere şöyle tekrardan göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Tadı da bir o kadar güzeldir inşallah. Hemen boncuklarımızı aldım. Şu şekilde boncuklarımızdan da süsleyelim. Bu çikolatalı boncuk arkadaşlar. Yani yenilebilir.
Biz anneler işte her şeyi çocuklar için diyeyim daha doğrusu arkadaşlar. Birer de şöyle tek tek atacağım. Şu aralara şöyle fazla açmadan ki daha güzel görünsün. Evet, bir tanesini bile israf etmeyelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, evde istediğiniz gibi pastanızı kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi bir yandan da şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Hani çocuklara götüreceğin kalple ne alaka değil. Maksat şöyle şekli güzel olsun diye arkadaşlar. O yüzden yaptım. Boncukları aralıklı attım arkadaşlar arasına gördüğünüz gibi. Son bir tane daha attım. Yeterli bence arkadaşlar bu kadar. Şöyle bir tane daha sizlere pastamı bu şekilde. Düşecek diye de korkuyorum sizlere gösterirken. Bakın arkadaşlar, pastamız bu şekilde. Şöyle son bitmiş halini de telefonu elime alaraktan göstereyim ki şimdi pastamız düşüverir de emeklerimiz yazık olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde pastamı yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Benden sizlere böyle küçük küçük bir bildiğim kadarıyla e, göstermek istedim. Bir tavsiye mi diyeyim artık, hani alternatif mi diyeyim artık, nasıl e, algılamak isterseniz. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah çocuklar da beğenirler. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.